Merhaba sevgili izleyiciler, programımız tüm hızıyla Yalova Armutlu'da devam ediyor. Şimdi turizm ve konaklama sektöründe çok yeni bir marka ama çok başarılı bir firmadayız. Neredeyiz? İnci Suite'deyiz. Yanımızda da işletmemizin müdürü Sayın Seda Küçükkaplan ile birlikteyiz. Merhaba diyelim, programımıza başlayalım. Merhaba.
Merhaba efendim.
Nasılsınız efendim?
Teşekkür ederim. Sektöre yeni başladık.
<laughs> Hayırlı uğurlu olsun bu arada.
Çok daha yeniyiz. Çok teşekkür ederiz.
Çok yeni ama gerçekten çok başarılı bir mekan.
Çok yeniyiz. Evet, çok teşekkür ederiz.
Aslında mekanlar dizisi olmuş. Burası bir komple tesis aslına baktığımız zaman, değil mi?
Evet. Burası komple, evet, apart şeklinde bir otel olarak geçiyor.
Hı hı.
2+1, 3+1 ve dubleks olan dairelerimiz var.
Hı hı. Tabii onları bahsedeceğiz birazdan ama öncelikle nasıl oluştu, nasıl gelişti sizden dinleyelim.
Hı hı. Nasıl oluştu? Sahibi Veysel Bakırcı çok büyük bir emek harcayarak burayı göze alıp burada bir apart oteli yapmaya çalışmış.
Hı hı.
Ki yaptıktan sonra gerçekten hiç beklemediğimiz bir süre içerisinde tamamen patladı.
Hı hı.
Çok kısa süre içerisinde tanındık. Hiç bu kadar dolacağımızı bilmiyorduk. Yani tabii ki kesinlikle öyle.
Çok başarılı oldu aslında. Neden? Çünkü özellikle Armutlu'da böyle bir yere ihtiyaç vardı zaten, değil mi?
Çok fazla emek var. Evet. Hı hı. Kesinlikle. Armutlu zaten şöyle söyleyelim, bir turizm köyü oldu artık.
Hı hı.
Tatil köyü oldu. Ama biz bu kadar beklemiyorduk. Gerçekten çok başarılı bir yapım oldu.
Aslında bu başarıda mekanın farklılıkları, özellikleri de çok büyük etken oldu, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle. Evet, maalesef.
Peki nasıl, şimdi özelliklerinden biraz bahsedecek olursak.
Özellikleri Armutlu zaten termal bir bölgedir.
Hı hı.
Denizi ayrı, hamamları ayrı kültürdür.
Hı hı.
Yazın deniziyle, kışın hamamlarıyla canlanan bir şehir.
Hı hı.
Ya biz de elimizden geldiği kadar tam orta bir mekana, hem hamamlara hem denizlere yakın bir yerde bulunduk. İnşallah böyle devam ederiz diyorum.
İnşallah. Şimdi mekan olarak, yani işletme olarak denize sıfır.
Hı hı. Hı hı.
Konum itibariyle de herkesin her yerden kolaylıkla gelebileceği bir yer aslında, değil mi?
Denize sıfır. Tüm dairelerimizin manzarası denizi görüyor. Hı hı. Kesinlikle öyle. Herkesi bekliyoruz. Yani bir ev ortamı.
Hı hı.
Bir ailenizi alıp çocuğunuzu, eşinizi, arkadaşlarınızı alıp kendi evinizde hissedebileceğiniz bir ortam hazırladık.
Aynen öyle.
Eşyalarımız sıfır. Her şey bir aileye uygun olarak tasarlanmıştır.
Kesinlikle.
Biz de bunun arkasında duracağız.
Hı hı.
İnşallah beklediğimizden daha fazla bir sonuç alarak ilerleyeceğiz. Belki daha ileriki sürelerde daha fazla ek binalar yaparak büyümeyi düşünüyoruz.
Hı hı. Aslında hedefte var bu anlamda.
Tabii ki. İnşallah, inşallah.
Şimdi tabii ki büyümek ama aynı zamanda markalaşarak yolumuza devam edeceğiz.
Hı hı. Tabii ki. Kesinlikle.
Öyle değil mi?
Kesinlikle. İnci Suite olarak kesinlikle.
Çünkü çok yeni bir işletme burası. Turizm sektöründe çok yeni bir işletme.
Evet, çok yeniyiz.
Ama bu anlamda ileriye yönelik de çok büyük hedefleri olan bir işletme.
İnşallah, inşallah. Bizim de temennimiz o.
İnşallah. Bu anlamda şimdi Burası komple bir tesis dedik ama bununla birlikte özelliklerinden bahsedecek olduğumuzda da özellikleri de bu anlamda insanları tatmin edebilecek, huzur içinde rahatlıkla dinlenebilecekleri bir yer aslında değil mi burası?
Hı hı. Kesinlikle. Hem yeşilliği hem denizi tabii ki. Öyle. Yani deniz olması, hani doğa açısından yeşilliğinin olması, termal bir kültürün olması, gerçekten üçünün bir arada bulunması çok güzel.
Hı hı. Bu anlamda şöyle de diyebiliriz. Denizle mavinin buluştuğu nokta tabii ki İnci Suit, Marmara'nın incisi.
Hı hı. Kesinlikle. Marmara'nın incisi olarak geçiyoruz. Evet.
İnci Suite'de herkesi bekliyoruz diyoruz ama bununla birlikte şimdi ileriye yönelik projeler var, değil mi?
Evet. Hı hı. Tabii ki, kesinlikle. Biz her zaman yani yaptığımız işin arkasındayız. Markamız da çok fazla büyüyeceğine de eminiz.
Hı hı.
Biz kendimizden eminiz. Tek beklediğimiz şey ailelerin çıkıp gelmesi.
İnşallah. Şimdi tabii ki misafirlerimizi bekliyoruz ama bununla birlikte nasıl ağırlayacağız onları?
Hı hı.
Bu anlamda biraz bilgi aktaralım.
Şöyle söyleyelim. 2+1 dairelerimiz var. Maksimum 6 kişiye kadar konaklayabiliyoruz.
Hı hı.
3+1 dairelerimiz var. 8 kişiye kadar konaklayabiliyoruz. Çocuk da dahil. Bir de en üst katlarda dubleks dediğimiz lüks olan apart incimiz var.
Hı hı.
Orada da yine 6 kişiye kadar konaklayabiliyoruz. Jacuzzi'li dairemiz var. Tamamen balkonlarının teras şeklinde yapılıp denize sıfır manzara olması apayrı bir özelliği. Her balkonda barbekünün bulunması, daire içerisinde doğalgaz, internet, bunların hepsi sınırsız bir şekilde kendinize ait oluyor.
Hı hı.
Ama bütün her şey ödemesi bizde oluyor.
Kesinlikle. Yani hepsi dahil aslında.
Kesinlikle merkezi sistem değiliz. İstediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz doğalgazınızı.
Hı hı.
Kendi evinizde hissediyorsunuz.
Aynen öyle. Bununla birlikte özellikle öğrencilerimiz de faydalanabiliyor, değil mi?
Kesinlikle biz bir bloğumuzu, yani sadece bir bloğumuzu kız öğrencilerimize ayırdık.
Hı hı.
Ki inşallah bundan sonraki senelerde de o şekilde devam edeceğiz. 6 aylık bir süreçte tek bloğumuzda sadece kız öğrenciler bulunuyor.
Bu anlamda da İnşallah gelirler onlar da.
Öğrencilerimize de duyurulur bu arada. Evet, öğrencilerimizde de kesinlikle, kesinlikle.
Bu anlamda da kesinlikle onlar da rahat rahat gelebilecekleri, bir aile ortamında dinlenebilecekleri, o
Hı hı. Bizlere emanet ediyor aileleri, biz de onları kendi çocuklarımız gibi kabullendik.
kesinlikle bu anlamda özellikle o okulun, eğitimin verdiği o stresten de bir nebze de olsa burada rahat rahat o tatillerini geçirebiliyorlar ve dinlenebiliyorlar.
Hı hı. Kesinlikle. Evet, evet. Kesinlikle. Evet. Hı hı.
Bu anlamda öğrencilerimiz, ailelerimiz, herkes gelebilir buraya.
Herkesi bekliyoruz.
Onları bekliyoruz diyoruz, değil mi?
Evet. Ulaşım açısından da deniz otobüsü İDO'ya 3 dakika yürüme mesafesiyleyiz.
Hı hı.
Apartımızın önünden Bursa ve Gemlik arabaları geçiyor.
Hı hı.
Yalova'ya, Gemlik'e, Bursa'ya, İstanbul'a çok yakın bir orta düzeyde buluştuk.
Bu şekildeyiz.
Böyle de bir mekan oluştu ve başarılı aslında.
Evet, evet.
Çok da başarılı bir mekan oldu.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz.
Bu anlamda yolunuz çok uzun. Başarılar diliyorum size ve çok teşekkür ediyorum tekrar bizi ağırladığınız misafirperverliğiniz ve bu keyifli sohbet için son olarak neler söylemek istersiniz?
İnşallah çok teşekkür ediyorum. Biz teşekkür ederiz. Ne demek efendim, her zaman. Çok teşekkür ederiz. Herkesi bekliyoruz. Marmara'nın incisi, İnci Suite'e herkesi bekliyoruz.
Biz de size çok teşekkür ediyoruz tekrar.
Kendi evinizde gibi hissedebilirsiniz.
Sağ olun.
Ne demek efendim.
Evet sevgili izleyenler, programımız tüm hızıyla devam edecek. Bakalım neredeyiz?